Kayınvalidem benim fark etmediğimi sanarak içkime garip bir şey döktü. "Favori damadım için özel kokteyl," dedi gülümseyerek. Ona teşekkür ettim ve gizlice bardağımı eşiyle değiştirdim. Her zaman mesleğimi eleştiren adamla. Adım Adrian Mercer, otuz iki yaşındayım. Bağımsız bir fotoğrafçıyım. Briarwood, West Eldridge'de yaşıyorum. İşimi sıfırdan kurdum. Düğünler, vahşi yaşam, dergi çekimleri. Aslında ciddi paralar kazanabileceğiniz işler bunlar. Eğer işini iyi yapıyorsan. Ki ben yapıyorum. Ama kayınvalidem Lorraine için ne yaparsam yapayım yeterli olmadı. "Fotoğrafçılık hobin nasıl gidiyor?" diye sorardı Gregory aile yemeklerinde küçümsemesini gizlemeden. Yatırım bankacısıydı. Başarıyı metrekareyle, hisse senedi opsiyonlarıyla ölçen biriydi. Her pazar yemeği aynıydı. Lorraine kızıyla ilgilenir, Gregory ise mali durumumu sorgulardı. Eşim Harper masanın altında elimi sıkardı. Ailesi adına sessizce özür diler gibi. Tüm hafta boyunca Montedra'da vahşi yaşam fotoğraflıyordum. Dizime kadar kara bata çıka National Geographic için bizon çekimleri yaptım. Yorgundum ama Harper annesinin doğum günü yemeğini kaçırmamamız gerektiğini söyledi. Sadece birkaç saatti. Va, kaç saat dedi. Midemdeki düğüme kulak vermeliydim. Lorraine beni mutfakta kıstırdığında. Bardağı uzatmadan önce etrafa bakınışı, parmaklarındaki hafif titreme ve senin için özel yaptım deyişi. Bir şeyler ters gidiyordu ama ne kadar kötüleşeceğini henüz bilmiyordum. Harper'la altı yıl önce bir sanat sergisinde tanıştık. Eserlerim sergileniyordu. O, çevre bilimi üzerine yüksek lisansını bitirmek üzereydi. Ben ise yeni yeni isim yapmaya başlamıştım. Hemen bağ kurduk. Dünyayı objektifimden görme ihtiyacımı o anladı. Ben de onun doğayı koruma tutkusuna hayran kaldım. Ailesi ise bambaşka bir hikayeydi. İlk tanıştığımızda bile Gregory kızına başka türde biriyle evlenmesini beklediğini açıkça belli etmişti. Masa başı işi olan, emeklilik planı yapan, şirket arabası olan biri, tam onun gibi biri. Lorraine daha gizli yürütürdü küçümsemesini. Fotoğraflarımı överdi ama ne zaman daha istikrarlı bir işe geçeceksin diye sorardı. Aile etkinliklerine davet ederdi ama beni fotoğrafçı diye tanıtırdı, damadı olarak değil. Yıllarca onları etkilemeye çalıştım. Akşam yemeğine pahalı şaraplar götürdüm. Yayımlanan işlerden bahsettim. Prestijli müşterileri andım. Fakat onlar için ben hep kızlarının geçici bir hevesiydim. Gelip geçici bir dönem. Geçen Noel'de Lorraine'in telefonda söylediğini duydum. Harper aslında Trevor'la evlenebilirdi. Ortopedi cerrahı, köklü bir ailesi var. Ama o yaratıcı olanı seçti.
Yaratıcı kelimesinde verdiği duraklama sanki bir hastalık gibi hissettirdi. Gregory daha da doğrudan konuşurdu. Harper'la çocuk yapmayı planladığımızı söylediğimizde beni kenara çekti. Çocuklar pahalıdır evlat. Belki gerçek bir iş bulmayı düşünmelisin. Bir tanesini dünyaya getirmeden önce. Harper'a bunları hiçbir zaman anlatmadım. Ailesini kusurlarına rağmen seviyordu. Onu taraf seçmeye zorlamak istemedim. Bu yüzden her ziyaretimde Gregory'nin elini sıkıca sıktım. Lorraine'in yemeklerini övdüm ve düşüncelerimi kendime sakladım. Ama bazı işaretler vardı, daha ciddiye almam gereken işaretler. Başarılı bir projeden bahsettiğimde Lorraine'in Harper'ı hemen mutfağa çağırması. Aile fotoğraflarına beni yanlışlıkla dahil etmemesi. Gregory'nin Harper'ın dürtüsel kararları için terapi önermesi ve bunu bana bakarak söylemesi. Hepsini görmezden geldim. Zamanla beni kabul edeceklerini sandım. Yanılmışım. Lorraine'in doğum günü yemeği olan o cuma günü Montedra'dan döndüm. Yüzüm rüzgardan yanmıştı ve elimde üç aylık kira parasını çıkaracak kadar fotoğrafla dolu bir hafıza kartı vardı. Yorgunluktan tükenmiştim ama duş alıp düzgün bir gömlek giydim ve Harper'la birlikte ailesinin şehrin pahalı kesimindeki kolonyal tarzı evine doğru yola çıktık. Akşam yemeği başlarda olağandı. Gregory yaptığı yeni anlaşmalarla övünüyordu. Lorraine masa düzenine kafayı takmıştı. Harper'ın kardeşi Ethan ve eşi Claire kibar sohbetler yürütüyordu. Ben bir bira içerek kaç dakika kaldığını sayıyordum. Ana yemekten sonra Lorraine tatlı için meşhur sangriyasını hazırladığını duyurdu. Mutfağa geçti, ben de bardakları taşımaya yardım etmeyi teklif ettim. İşte o zaman gördüm. Diğerlerinden ayrı duran iki bardak vardı. İçeri girdiğimde Lorraine küçük bir şişeden bir şey ekliyordu bardaklardan birine. Bu ne bir süs ne de aroma verici bir şeydi. Renksizdi, kokusuzdu. Adımlarımı duyunca şişeyi hemen sakladı. "Ah Adrian, hallederim ben," dedi fazla neşeli bir tonla. "Bu senin için. Favori damadım için özel tarif." Boğazım düğümlendi. Bardağın yüzeyinde ışığa yakalandığında belli belirsiz görülen ince bir tabaka vardı. "İzin ver, ben taşıyayım," dedim. Hazırladığı iki bardağı da alarak. Yemek odasına geldiğimde Gregory telefonuna bakıyordu. Kafasını bile kaldırmadı. "Sangria efendim," dedim. İlaçlı olan bardağı onun önüne koydum. Kendim içmedim. "Tatlıyla birlikte su tercih ediyorum," diye geçiştirdim. kırk beş dakika sonra Gregory solgun, terlemiş bir şekilde tuvalete koşuyordu. Evin içinde yankılanan kusma sesleriyle herkes donup kaldı. Lorraine'in yüzünden kan çekilmişti. Göz göze geldik. O an iki şeyi kesinlikle biliyordum. Kayınvalidem beni zehirlemeye çalışmıştı. Ve onun da benim bunu bildiğimi bildiğini görmüştüm. Tepki vermedim, yüzleşmedim.
Sessizce çikolatalı pastamı yedim. Harper babasını kontrol etmek için kalktı. Gerald herhalde kötü deniz ürünlerindendir diye diretirken Lorraine kekeliyordu. Ben ise kimsenin dokunmadığı, bana verilmiş olan bardağı sessizce cebime koydum. İçimde bir şey değişmişti. Duyduğum öfke yakıcı değil, buz gibi ve bilinçliydi. Bu olayı öylece geçiştirmeyecektim. Ama onların yöntemleriyle de savaşmayacaktım. Onlara kim olduklarını gösterecektim. Pazartesi günü akşam yemeğinden hemen sonra bardağı aldım ve eski bir müşterim olan Jason'a götürdüm. Kendisi toksikoloji laboratuvarı işletiyordu. Kişisel mi, profesyonel mi diye sordu ne istediğimi anlattığımda. Aile meselesi diye yanıtladım. Üç gün sonra beni aradı. Adrian, o içkide benzodiazepinler vardı. Ölümcül değil ama birini saatlerce bayıltmaya, hatta hafıza kaybına neden olmaya yetecek kadar güçlü. Bunu nereden buldun? Teşekkür ettim, yazılı rapor istedim ama sorusunu cevaplamadım. O akşam Harper'a pazar akşam yemeklerine bir süreliğine ara vermek istediğimi söyledim. Önümde önemli bir sergi var, odaklanmam gerekiyor dedim. Üzüldü ama anladı. Ancak test sonuçlarını ona henüz göstermedim. Önce daha fazla bilgiye ihtiyacım vardı. Sonraki iki hafta boyunca araştırma yaptım. Lorraine'in üç farklı doktordan alınmış Xanax reçetesi olduğunu öğrendim. Yıllardır dozları ikiye, üçe katlayarak kullanıyordu. Kasabada hakkında söylentiler vardı. Komşu partisindeki garip davranışlar, kulüpte takı çaldığına dair suçlamalar. Ailesi bu hikayeleri yıllarca örtbas etmeye çalışmıştı. Hepsini derledim ve doğru anı bekledim. O an Harper'ın bana gelip "Annem sosyal medya profili için fotoğraflar istiyor, özellikle senin çekmeni istemiş" demesiyle geldi. Cumartesi günü yalnız başıma eve gittim. Elimde kamera çantası ve kapalı bir zarf vardı. Lorraine beni kapıda bekliyordu. Lüks bir kıyafet giymiş, makyajı kusursuzdu. Çekimden önce, dedim sessizce. Bunu görmeni istedim. Zarfta toksikoloji raporu ve onun adına yazılmış çoklu reçetelerin çıktıları vardı. Okurken elleri titredi. Bu saçmalık diye fısıldadı. Ben asla... Sence de ikimiz de ne olduğunu bilmiyor muyuz? Diyerek sözünü kestim. Bilmiyorum dediğim tek şey. Neden? Yüzü sertleşti. Kızım için yeterli değilsin. Hiçbir zaman olmayacaksın. Bir erkek güvenlik sağlar. Fotoğraf değil. Ve damadını ilaçlamak güvenlik mi sağlıyor? Ses tonumu değiştirmedim. Seni incitmeyecekti diye çıkıştı. Sadece hasta edip o saçma galeri açılışını kaçırmanı sağlamak istedim. Harper'a güvenilmez olduğunu göstermekti amacım.
Sözleri içime işledi ama devam ettim. Sırada şu var, dedim netçe. Gregory'e ne yaptığını anlatacaksın. Sonra da ikiniz bana saygılı davranmaya başlayacaksınız. Çünkü fikriniz değiştiği için değil. Alternatifi Harper'ın kendi ailesi hakkında gerçekleri öğrenmesi olduğu için. Lorraine içten içe güldü ama sesi boş geliyordu. Bize değil de sana mı inanacak? Kamera çantamı aldım. Belki değil ama laboratuvar raporuna, reçetelere ve senin uzaklaştırdığın komşulara inanacaktır. Onlarla olan ilişkinizi riske atmaya hazır mısın? Tek kare bile çekmeden evden ayrıldım. O gece Lorraine, Harper'a beni uygunsuz davrandığım, tehditkar olduğum yönünde ağlayarak telefon açtı. Harper beni yüzleşmek için çağırdığında artık gerçeği saklayamazdım. Laboratuvar raporunu, reçeteleri, hatta Lorraine'den gelen yıllar içindeki giderek düşmanca hale gelen mesajları da gösterdim. Annem bunu yapmaz, deyip durdu Harper. Ama sesi kararsızdı. Ertesi gün ailesiyle yüzleşti. O an orada değildim ama eve geldiğinde gözleri ağlamaktan şişmişti. Babam bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu söyledi, dedi sessizce. Bizi birbirimizden uzaklaştırmaya çalışıyormuş. Kariyerinden ötürü kendini yetersiz hissettiğin için. Sadece başımı salladım. Beklediğim cevaptı bu. Peki sen ne düşünüyorsun diye sordum. Cevap vermedi. Sessizce yatağa girip benden uzak tarafa döndü. Ben sonunda karşılık vermiştim. Ama onların oyununa düşmüştüm. Şimdi onların hikayesindeki kötü adam bendim. Ve en önemlisi Harper'ın zihnine şüphe tohumu ekmişlerdi. İki hafta boyunca Harper benimle neredeyse hiç konuşmadı. Ailesinin evine yalnız gitti. Döndüğünde hep ağlamış olurdu. Ben ise kendimi işe verdim. Stüdyoma kapandım. Fırtınanın geçmesini bekledim. Sonra adıma gelen bir paket teslim edildi. Ne bir gönderen adı vardı ne de tanıdık bir yazı. Sadece büyük harflerle adım yazılıydı. İçinden bir U S B çıktı ve küçük bir not. Bunu görmelisin. İmza, Claire, Ethan'ın eşi. U S B'deki videolar Lorraine ve Gregory'nin evinin güvenlik kamerası kayıtlarıydı. Tarih, doğum günü yemeğinin olduğu gece. Kaydı açtım. Lorraine mutfakta bir içeceğe açıkça bir şey ekliyor. Ardından ben giriyorum, bardakları alıyorum. Gregory değiştirilen bardaktan içiyor ama daha fazlası vardı. Biz gittikten sonra olanlar da kayıt altındaydı. Lorraine Gregory'e bağırıyor. Yanlış bardağı neden sen içtin? Gregory de ona bağırıyor. Bu ilk değil, daha önce de böyle şeyler yaptın.
Videoyu üç kez izledim. Sadece Lorraine'in beni ilaçlamaya çalıştığını değil, bunun geçmişte de olmuş olabileceğini fark ettim. Gregory bunu biliyordu. Bir sonraki dosya yemekten iki gün sonrasıydı. Salonlarında tartışıyorlardı. Yaptığını biliyor, dedi Gregory. Olsun, diye yanıtladı Lorraine. Sözüme karşı onun sözü olur. Harper bizi asla seçmez. Eğer seçerse o benim yetiştirdiğim kız değildir artık. Ve ardından ekledi. Merak etme, zaten evliliklerindeki problemler hakkında Harper'la konuşmaya başladım. Fikir tohumlarını ekiyorum. İşim bittiğinde boşanmak onun fikri olacak. Hemen Claire'i aradım. Bunu neden bana gönderdin diye sordum. Çünkü bana da aynısını yaptılar. Ethan'la evlendiğimde, dedi sessizce. İki yıl boyunca bizi ayırmaya çalıştılar. Yeterli değilsin dediler. Neredeyse başardılar. Neden bize söylemedin? Owen bilmiyor, dedi. Babası onun için bir kahraman. Ne söylesem inanmaz. Defalarca anlatmaya çalıştım ama hep paranoyaksın dedi. Sadece onların aynı şeyi sana da yapmasını izleyemezdim. Ertesi gün Gregory'den bir mesaj geldi. Konuşmalıyız. Erkek erkeğe, kadınlar olmadan. Onu kulübünde özel bir odada beklerken buldum. Elinde bir bardak viski vardı. Adrian diye başladı. Aileler karmaşıktır. Karım zordur ama niyeti iyidir. Birini ilaçlamak mı iyi niyet diye sordum. Elini umursamazca salladı. Bir yanlış anlaşılma. Lorraine anksiyete için ilaç kullanıyor. Bardakları karıştırmış olabilir. Güvenlik kamerası kayıtları elimde, dedim. Gregory'nin yüzü anında değişti. Gözleri sertleşti, soğuk bir hesapçılıkla baktı. Ne istiyorsun? Para mı? Bütün bu olay bununla mı ilgili? Harper'la maddi sebeplerle evlendiğini hep biliyordum. İkinizin de bizi rahat bırakmasını istiyorum, dedim. Harper'la evliliğime karışmayı bırak. Beni değersiz göstermeye çalışmayı bırak. İleri doğru eğildi. Senin gibilerle ilk kez uğraşmıyoruz. Ailemizden faydalanmaya çalışanlarla. Sonra alaycı bir şekilde güldü. Harper eve döner. Hep döner. Thomas'ı sor ona, senden önceki nişanlısını. İçimde bir şey buz gibi oldu. Ne demek istiyorsun? Harper seninle tanışmadan önce nişanlıydı. Gayet düzgün bir çocuktu. Doktordu ama geçmişi pek hoşumuza gitmedi. Altı ay boyunca onu vazgeçirmeye çalıştık. Sonunda nişanı bozdu. Babasının omzunda ağladı. Gülümsedi. Tarih kendini tekrar eder, evlat. Gregory'nin söyledikleri beni sersemletmişti. Arabaya biner binmez Harper'ın üniversiteden oda arkadaşı olan Bethany'yi aradım ve Thomas hakkında sordum.
Ah Tanrım, dedi. O çok kötüydü. Thomas onun için mükemmeldi ama ailesi. Onu aldattığına inandırdılar. Delil uydurdular. Thomas gerçekleri anlatmaya çalıştı ama o noktada Harper artık ona güvenmiyordu. Artık her şey netti. Bu yalnızca bana yapılmış bir şey değildi. Bu Harper'ın hayatını tamamen kontrol etmeye yönelik sistematik bir çabaydı ve daha önce de yapılmıştı. Hemen harekete geçtim. Harper'a doğrudan bir şey söylemedim. Onun yerine kanıt toplamaya başladım. Thomas'a ulaştım. Başta konuşmak istemedi. Ama durumu anlattığımda Harper'a gönderdiği e-postaları yolladı. Bu e-postalarda ailesinin ilişkilerini nasıl sabote ettiğini açıkça gösteren detaylar vardı. Harper'ın geçmişinden eski sevgililerine, uzaklaşmış eski arkadaşlarına ulaştım. Ve yine aynı desen ortaya çıktı. Harper'a bağımsızlık veren herkes ailesi tarafından adım adım hayatından uzaklaştırılmıştı. Claire daha fazla da güvenlik kamerası kaydı gönderdi. Lorena ile Gregory'nin bizimle ilgili planlarını konuştukları sahneler. Bir videoda Gregory şöyle diyordu. Boşandıktan sonra onu eve döndürürüz. Vakfı yönetir, uygun biriyle tanışır. Tüm bu materyali bir U S B bellekte topladım. Sonra Harper'a hiçbir şey söylemeden Ethan ve Claire'i akşam yemeğine davet ettim. Tatlı servisi sırasında dizüstü bilgisayarımı televizyona bağladım. Sizin ikinizin görmesi gereken bir şey var, dedim. Bir saat boyunca hep birlikte o videoları izledik. Harper kımıldamadan oturdu. Rengi solmuştu. Ethan başını sallayıp duruyordu. Bu bizim annemiz babamız olamaz, diye mırıldanıyordu. Video bittiğinde Harper bana döndü. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Neden bunu daha önce söylemedin? Diye sordu. Çünkü bunu senin kendin görmen gerekiyordu, dedim. Sadece bana yaptıkları değil. Sana yıllardır yaptıkları da var. Harper o gece uyumadı. U S B'yi tekrar tekrar izledi. Sessizdi ama gözlerinden yaşlar hiç eksik olmadı. Ertesi sabah valizini topladı. Hiçbir şey söylemeden. Beni affedebilecek misin? Diye sordum. Bilmiyorum, dedi. Ama sana inanmadığım için kendimi asla affedemeyeceğim. Harper bir süreliğine Mapleford'daki eski bir arkadaşının yanına taşındı. Bizim için bir ara vermemiz gerektiğini söyledi. Ama onun sesi artık farklıydı. Artık ailesinin oyunlarına karşı kör değildi. İki hafta sonra Gregory aradı. Onu kaybediyorsun evlat, dedi. Sizin kaybettiğiniz şey dürüstlük, diye cevapladım. Artık hiçbir şeyin gizli kalamayacağını anlamışlardı. Ethan da ailesiyle bağlarını kesti. Claire ile birlikte şehre taşındılar. U S B'deki kayıtları tanıdıkları güvenilir bir avukata verdiler. Her şey kayıt altındaydı. Lorraine ailesinin saygın adını korumak için sessiz kaldı. Gregory ise kamuoyunda gözükmemeye başladı. İş çevresinde bazı insanlar onu dışlamaya başladı. Ama bunlar benim umurumda değildi.
Tek umursadığım şey Harper'ın bana geri dönüp dönmeyeceğiydi. Üç ay sonra bir akşam kapım çaldı. Kapıda Harper vardı. Elinde bir zarf tutuyordu. Sessizce içeri girdi. Zarfı masaya koydu. "Annemden," dedi. Özür mektubu. Zarfı açmadım, gözlerine baktım. "Sen ne düşünüyorsun?" diye sordum. "Artık seni kimin sevdiği ya da sevmediği umurumda değil," dedi. "Sadece kendimi kaybetmeden sevdiğim kişiyi geri istiyorum." Onu kollarıma aldım. O an hiçbir şey söylememize gerek yoktu. Aile kan bağıyla olur derler. Ama bazen aile seni gerçekten gören kişidir. Ve ben sonunda kendi ailemi seçmiştim.